Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kurbanlık danalarımıza bakacağız. Danalarımızı şimdi besledik. Yemlerini yiyorlar. <clears throat> Danalarımızın hepsi Trakya malı ve Doğu malı karışıktır. Hepsi şu an yemlerini yiyor. Yani hepsi kurbana şimdiden daha hazır bir şekilde. Hepsi kurbana kapak atacak şekilde danalardır. Buradakilerin hepsi orijinal simental. Yani buradakilerin hepsi Trakya malı. Doğu malı öbür arada. O öbür arının danalarının videosunu başka bir videoda çekerim. Buradakilerin hepsi Trakya. Yani buradakiler biraz daha öbür tarafa göre büyük. Yani kaba dana. Şöyle. Kurbanlık satışlarımız Ramazan bayramından sonra başlayacak. Yani az bir süre kaldı. Hemen hemen kurbanlıklarımızın hepsi tamam. Hepsi yani hazır. Büyük, ufak hep her türlü dana var elimizde yani. Kesim falan hepsini yapıyoruz. Danalar böyle. Hepsi şimdi yemlerini yiyor. Bu bir tane Belçika mavisi. Bu güzel bir ırk. Et ırkı. Kaslı bir dana. Şöyle bir de danaları önden göstereyim. Hepsi yem yemekle meşgul.
Yem olarak karma yem veriyoruz. Onun da videosunu bir gün yaparken çekerim. Yani şu anlık canlı ağırlık artış miktarı 1 kilo 400 gram ile 1,5 kilo arası değişiyor. Hayvanın şeyine göre, yani durumuna göre değişiyor. Yani buradakilerin hepsi 1,5 kilo alıyor günde. Her ayda bir ademinlerini falan yapıyoruz. Hepsine 10'ar gram ademin çakıyorum. Bir gün yem yapma videosu da çekeriz sizle beraber. Videoyu da atarım YouTube'a. Yani yemden yani memnunum yaptığım karma yemden. 1,5 kilo alıyorlar. Yani iyi bir rakam. Hepsini kendi yetiştirdiğim yemlerden kullanıyorum. Silajı, buğday kırması, arpa ezmesi, saman, silaj. Yani dışarıdan fazla yem almaya çalışıyoruz ama kurbana kadar dayanamadığımız için illaki dışarıdan da yem bayilerinden de yem alıyoruz. Yani danalar bu şekilde. Diğer arının videosunu başka bir videoda çekip atarım. Bu videoluk bu kadar arkadaşlar.